Chocolate'ın maceraları bölüm bir. Oh, evimde dolaşmaktan güzeli yok. Hı, evimi çok seviyorum ama artık içeri girmeliyim. Kapıları da kilitliyim. Tamam. Hı. Havada çok soğuk. Neden böyle giyindim bilmiyorum. Yeni kostümü giymem lazım. Bakalım neler varmış. Üstünü değiştirir. Hmm, çok güzel oldum. Şimdi birazcık acıktım. Dolaba bakayım. Evde hiç yemek kalmamış. Bu havada gerçekten dışarı mı gideceğim ben ya? Ay, açmayı unuttum. Kapıyı kilitleyeyim de hiç kimse girmesin. Garajıma gideyim de aracımı alayım. Bu uçan araçlar neden bu kadar ucuz? Selam Azerbaycanlı. Hı, tamam, gidebilirim. Ay, neden beni vuruyorlar? Ne yapıyorsunuz ya? Ben sizin yapacağınız işi. Para kazanmak için insanlar mı dövmeniz lazım? Hmm. Nereye park etsem? Tamam, buraya park et. Oh, şimdi yiyecek alabilirim. Bakalım neler varmış. Hmm. Üzüm uzun zamandır almıyordum. Birazcık üzüm aldım. Salatalık gerek değil olsa. Ay, limon çok lazım, lazım oluyor. iki üç tane de alayım ondan. Hmm, karpuz. Onu da aldım. Meyve suyu alayım bir. Bir tane limonlu. O birazcık da et ürünlerinden alalım ya. Sosis. Et. Bu şu et bana çok lazım oluyor. Bir tane şu etten alalım. Pişmiş sosis. Tamam, bu kadar yeterli. Hı, hemen ödeyeyim. Nerede? Kasiyer. He, gördüm. Chocolate Hanım, hoş geldiniz yeniden. Hoş bulduk. Bunların hepsi yüz yirmi lira tutuyor. Alın. Teşekkürler. Hı, tamam. Allah'tan kasiyer de tanıdığım biri. Hı, yağmur durmuş. Birazcık dans etmek olmaz. <laughs> Tamam, binerim. Gidiyorum hem de. Ya araba bir geçer misin acaba? Şu alttan ilerleyeyim de garaja girmek için. Garajın kapısını da kilitleyeceğim. Tamam. Garajın kapısını da kilitledim. Kilit. Ha, tamam. Ah. Hmm. Ne yapsam acaba? Çok sıkıldım. Ay, neden sürekli dans etmek istiyorum? <gasps> Tamam, şimdi yemeğimi yiyebilirim. Bakalım neler almıştım. Bir tane tavuk butu yiyeceğim. Onu pişirelim. Çık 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 çık. Pis. Oh, pişti. Şimdi oturacağım ya. Çok acıktım. Tamam. Ay, yemeğim nereye ışınlandı? Ha, tamam. Yiyebilirim. Hı, yiyeyim. Salonda yemeği çok seviyorum. Salonda yiyeceğim bu sefer. Yine yemeğim kayboldu. Hı. Şöyle koltuğun, koltuğa oturayım. Bu televizyon neden böyle ya? Yeni bir televizyon alacağım ben. Sanırım. Sildim bu televizyonu. Ben ürün en- envanterimde mi? Hı. Tamam. Yeni bir televizyon alalım. Neden sürekli unutuyorum? Yürüyerek gideceğim. Zaten hava sıcak. Tamam. Geldik. Ne alacaktım ben? Ha, tamam. Televizyon. Mutfak eşyaları. Hı. Bu eşyalardan. Mobilyalar. Oh. Neden? Satılmıyor burada televizyon. Hı, akıl yapamadınız mı? Neyse ya, gideyim. Bir tane çiçek alacağım. Çiçekler bedava mıymış? Hmm, çok güzel.
Kaktüs. Big flower. <laughs> Hmm. Ben büyük çiçekleri severim. <coughs> Ay birazcık hastalandım ya. Sanırım. Ha, sesim düzeldi. Bu karakterler neden bu kadar kalabalık anlayamıyorum. Eve dönünce. Hı? Aa, trafik yapmışım. Birazcık şu paralarımdan alayım. Görevleri tamamladım bugün. Tamam. Üf, sürekli neden bana bir şey soruyorsun? Öf. Birazcık yukarıya çıkacağım. Hmm, evet çiçeğimi koymayı unuttum. Çiçek nerede? Almadım ya ben bu çiçeği. Hı, neyse. Çiçeği almayı unuttum. Hemen gidip alayım ya geri. Kapı kilitliydi. Ay. Ay neden ben buradan girdim şimdi? Burayı kilitledim. Nerede benim çıkış kapım? Aç. Tamam. Gidebilirim. O çiçeği almam lazım benim. Vaa! Kapıya çarptım. Ne yapsam? Hmm. Ay çiçek. O çiçeği neden aldırmadı ki bana ya? Big flower. Aldım bir tane. Tamam, bu kadar yeterli, gidebilirim. Ay ne vuruyorsun ya bana? Para mı istiyorsun? Öf, keşke tabanca modunu kapatabilseydim.
Hı, kilitleyebilirim. Ah, sonunda bir huzur. Evimde durabilirim. Hmm. Uykum geldi. Ah. Akşam olmasını bekleyeceğim. Akşam olunca. Hmm. Olmuş. Uyuyabilirim. Ah. Hmm. Hmm. Ah. Ah. Hmm. Ah. Hmm. Ne oluyor böyle? Güneş doğmuş. Ama hafif hafif. Hı. Kıyafetimi değiştireyim. Hı. Tamam. Çok güzel oldum. Evime çiçeğimi de koyacağım. Aa. Hayır. Nereye koysam acaba? Bunu yatak odama koymayı planlıyorum. Tamam. Çiçeğimi nereye koysam acaba? Alır. Burada kalsın çiçeğim. Çok güzel. Hmm. Bir bilgisayarıma bakayım. Tak tak tak. Tak tak. Ve saatlerce televizyona bakar. <laughs> Çok güzeldi. <laughs> Hı? Yağmur başlamış. Hı. Görev mi tamamladım acaba yine? Hayır, tamamlamış. Tamamlamamış. Televizyon koyacaktım ben. Uf, eski televizyonumu koyacağım mecburen. Şöyle. Hop, tamam. Bu televizyon neden izlenmiyor ya? Evimi kalabalık yapmak istiyorum. Çevir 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 şunu. Hmm, hatta bunu buraya koydum. Hayır, oraya değil. Hı. Tamam, çok güzel oldu. Evimi kalabalıklaştırmayı düşünüyorum da. Benim çok kalın giyinmem lazım. Yağmur yağıyor çünkü. Hop, tamam. Giyindim. Gidebilirim. Kapı kilitliymiş.
Yağmurlu havada yürüyüşe çıkmayı çok seviyorum. Heh, birazcık şuradan atlayarak gideceğim. <laughs> Ee, ne yapacaktım ben? Hı? Aa, evimi düzenleyecektim. Hmm. Acaba burada neler varmış? Aksesuarlar. Hmm. Neler varmış? Kelebek mi? Hmm, bunları çok seviyorum. Banyo için bir şeyler alacağım bu sefer de. Lavabo. Tuvalet. Ya, param kalmamış mı? Hemen sandık açmam lazım benim. Alamıyorum ya tuvaleti. Sandık. Oh, iyi oldu sandık aldım. Hop. Tamam. Bir tane daha. Tamam. Bana birazcık para bırakın ya. Hepsini yiyorsunuz. Deli gibi. Bu paraları ben topladım. Hmm. Bu soğuk havada üşüyorum ya. Buz gibi. Ay. Ya geberttiler beni yine. Paramı harcayamazsınız. Benim anladınız mı? O bir tane para. Alma. O tamam, o parayı istemiyormuş. Siz gelmeyin. O gelmedi hiç kimse. Oh, azıcık yüz yirmi liram oldu. Tamam. yüz yirmi altı liram olacak herhalde. Aa, bir tane para bırakmışım. Tamam, eve gideyim. İnşallah alabilirim ya. Kaldırımdan yürüyeyim.
Hava buz gibi. Uf, eve gidince güzel bir duş alacağım. Sıcacık. <gasps> Uzun zamandır aradığım motor mu bu? Ama almayacağım, benim aracım var. Uh, burası sıcak. Tuvaleti inşallah alabilirim. doksan lirammış ve otuz altı liram kaldı. <laughs> Tamam, eve gideyim de düzenleyeyim evimi iyice ya. Uf, üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum. Ah. Kapı neden kilitli? Ay, ayağım ıslandı. Ay, bu da mı kilitli? Ben kilit açmaktan bıktım ya. Uf, montumu çıkarayım. Evim neyse ki sıcacık. Tamam. Düzenleyebilirim. Bir tane yıldız. Hmm. Tamam, burada kalsın. Evime bir tuvalet yapacağım. Yedek bir oda yok mu? Hmm, ne yapsam acaba? Nereye tuvalet yapacağım ben? Of. Ah, neden girdim ki? Şimdi ben buna buz gibi. Nereye yapacağım ben bu tuvalete? Hmm, yedek bir oda yapabilirim buraya. Bir tane de kapı lazım ama bana. Keşke havaya uçabilseydim. Ay, şimdi buraya tuvalet yapmayla uğraşacağız. Ay, ben neden böyle yapıyorum ya? Bu böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada neden biz tam videoyu bitirirken yağmur durdu? Neyse, bunu sonra konuşuruz. Görüşürüz.